Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Odamı toplayacağım. Öncelikle size odamın hali göstereceğim. Şu an odam buradan böyle şekil. Oraya bakmayalım istersek. Şöyle. Böyle bu şekil. Raflara dokunmayacağım. Dokunulması gerekmiyor çünkü. Neyse şimdi evet hızlı bir şekilde yataktan başlayalım. İlk öncelikle kutuyu alıyoruz. Evet. Hemen bu bebeği çekiyoruz. Annemin bebeği bu. Benim odamda kalmış. Hemen buraya şöyle bu kutuyu koyuyoruz. Yastığım ıslanmış. Hemen bu bebeği annemin odasına götürüyorum. Hoppa. Bu havluyu da tuvalete bırakacağız. Evet. Geri götürdüm. Kapımı kapatıyorum. Kapamı tamam neyse. Düşüyordu arkadaşlar. Erken dışarı çıkmam gerekiyordu. O yüzden hemen üstümüzü giyinelim. Üstüme de böyle kırmızı bir şey giydim. Her zaman gibi beyaz. Ve kombinim bu şekilde arkadaşlar. Beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Olmazımız anahtarımızı alıyoruz. Önemlisi bir tane çanta alıyoruz.